Hoş geldi iki bin yirmi altı. iki bin yirmi beşten daha iyi bir yıl olacak. Buna inancımız tam. Güle güle gitsin iki bin yirmi beş. Hayatımıza kattığı tüm deneyimler için teşekkür ediyorum. Hepimiz adına minnetle. Çünkü o oradaki olaylarla, karmik olaylarla deneyim aldık. Evet, hepimiz çok yorulduk. Her burç farklı alanlardan sınava tabi tutuldu. Şimdi iki bin yirmi altı bir, iki bin yirmi altı bir enerjisiyle bir yıl deneyimleyeceğiz. Çünkü burada yine bir enerjisi, birinci kök çakra, Koç burcu, birinci burca Koç'a yerleşmiş bir Satürn ve Neptün yolculuğuyla iki bin yirmi altıya geçiş olacak. Neptün Koç'ta giriş yaptık, e, iki bin yirmi altıya. on dört Şubat'ta Satürn Koç burcuna yerleşecek. Koç, e, zodyağın ilk burcu. İşte bir çocuk tecrübesizliğiyle davranan Koç adım atmada cesur. Şimdi tüm burçların hem güçlü yanları var hem gölge yanları. Güçlü yanları keşfettiğimiz takdirde o yönlere adımlar attığımızda gölge yanları törpüleyerek aslında insanı kamil olmak da zor. Belki bu kadar sınavın içinde kuluz, hatalarımız çok. Allah affetsin ve karmik yolda böyle idrak içinde, bilinçte yol almayı nasip etsin. Şimdi Satürn zaman yönetici, Kronos. Şimdi burada kurallara uymayı ister. İkinci yönetici Jüpiter. Jüpiter ahlak kurallarına uymayı ister. Satürn de yazılı kurallara uymayı ister. Çalmayacaksın, çırpmayacaksın. Helal yolda yürüyeceksin ve, e, yalana yönelmeyeceksin. Yani seni bir gören olduğunu bilmek. E, bu yaratıcı sistemin içinde meleklerin, e, denetçilerin, Kur'an'da dediği gibi sizi gözlemleyen denetçiler, orada yüksek benliğimiz. Şimdi bunlar yok mu? Var arkadaşlar. Şimdi işin mistik tarafına gitmeyeyim, gezegenleri söyleyeceğim. Ama e, beni tanıyanlar, zaten yorum yapanlar da biliyor. Biraz hayatın içinde deneyimlerle de, e, o deneyimleri paylaşıyorum. Yok mu? Var. Çünkü benim başıma da geldi. Ben iki kere, e, önemli bir temas da yaşadım. Bir kere beni izleyen arkadaşlarım vardır burada. E, bir barınak ziyareti, e, neticesinde bana söylemediler. Ama çok eski yıllarda yani. E, orada bir kafeste bir pitbull, zinciri de uzundu ve atlayarak benim diz kapağıma dişlerini geçirdi. Halen, e, diz kapağımda dişlerinin izi var. Ve ben, e, bir pitbull dişlerini bırakarak bırakmaz. Yani Kenetlediği noktasında şöyle bir kenetliyor. Yani diz kapağım aşağı doğru kenetlendi. Kenetlendiği noktasında koparır. Ve ben gerçekten, e, beni tanıyanlar da bilir, biz hayvanlara, kedilere, köpeklere, bir yandan da yine buradan tanıyanlar bilir. Halen okul arkadaşlarımızla temasımız vardır. İlkokul arkadaşımla vardır. Ortaokul, lise buradan seyredenler de var. Ve böyle yardımlarımız da olur. Çünkü sadakanın ömrü uzattığına, sadakanın da sizi kazalardan, belalardan koruduğuna ben inanıyorum. Ve ben, e, fizik kurallarına aykırı sağa sola öne gittiğimde pitbull benim diz kapağımı parçalayabilirdi. Benim iki kolumun altından ben temas hissettim ve ben arka tarafa doğru sıçradım, kaldırıldım. O teması hissettim. Şimdi ister buna din, yüksek benliğiniz, ister, e, melekler, ama sonuçta korundunuz mu bir dokunuş size ilahi sistemden olabiliyor. Ve bir kere de, e, ben Boğaz, Boğaz'da oturuyorum. Sahilde yürürken dalmışım. Telefon elimde, herhalde önemli bir şey vardı, hatırlamıyorum ne olduğunu. Boğaz'ın Kanlıca sahilinin kenarları böyle taş girintili çıkıntılı ve ben öyle bir çıkıntıya gelmişim ki bu tarafa geçmem gerekirken dalgınlıkla telefon elimde bir adım daha atsam, ki Boğaz'ın akıntısı vardır. Bir yerden girdiğinizde başka bir noktadan çıkabiliyorsunuz. Orayı dalgıçlar da bilir, iyi yüzenler de bilir. Ve ben e, burama doku-, burama bir vuruldu. Yani ben böyle bir irkildim ve bir baktım ki bir adım daha atsam sudayım. Şimdi sonuçta ilahi sistemin içinde gerçekten gözetleniyorsunuz. Gerçekten siz bir çıkar gözetmeden yardım için bir hayvana su vermek, bir hayvana yemek vermek, hadislerde yok mu? Peygamber Efendimizin, e, kuyudan işte, e, köpeği çıkararak ayakkabısıyla su veren bir kadının, e, ne kadar kötü olsa da cennete gittiğinden, beş vakit namazını kılıp iyiliklerde yarış, yarışan bir başka kişinin komşusuna eziyet ettiği için cehenneme gittiğinden. Öbür tarafın, e, çok boş olduğuna da inanmıyorum. Çünkü hayvan beslemelerimde yıllarca beni tanıyanlar bilir. Bazen mezarlıktaki görevliler arkadaşımız olmuştur mama verdiğimiz için. Ben açılan mezarları da görüyorum. İçinden hepsinin farklı hikayelerini de görüyorum. Onun için nasıl yaşarsanız öyle öleceğiz. Neler sergilersek de gerçekten Allah'ın ilahi sisteminde ona göre muamele göreceğiz. Öbür boyutu bilmiyorum ama dokunduğum insanlardaki hayrı Rabbim kabul eylesin. Dokunduğum kedi ve köpeklerdeki yüzlerce canında beni karşılamasını, e, umut ederim. Ama Hep söylüyorum, beni dinleyenler bilir. Ben doğduğum andan önceki oluşumu daha çok merak ediyorum. Neredeydik, buraya nasıl düştük? Ha düştük, yıldız top, yıldızdık. E şimdi benim şöyle de bir e, gerçekten ilginç, Mevlana'nın e, Mesnevisini okunduğunuzda ruhlar yaratılıp herkes aynı yerdeyken bazen Tanrı'nın ışığının vurduğunun inançla yol alırken bazı karanlıkta kalan e, ruhların e, inanmakla ilgili sınavları olduğunu ama onların da e, aşamalarla bu sınavlardan geçeceğine dair noktalar var. Ve belki de tüm ruhların aynı anda yaratıldığı ki Kur'an'da da işte Peygamber Efendimizin nurunun yaratılıp e, o nurun e, peygamberden peygambere geçişiyle ilgili de hem e, ayetler hem de hadisler var. Şimdi ve çok küçüktü yeğenim. Onu ben anaokuluna getirirken daha beş yaşındaydı. Ee, hiç unutmuyorum o günü. Durdu. Bir çimenliğin ortasındayız. Gerçekten daha dört buçuk beş anaokulu bebek. Durdu bana baktı, dedi ki hala sen benden büyük olabilirsin ama e, bu benden büyük olduğuna, benden önce doğmuş olabilirsin ama bu benden büyük olduğu anlamına gelmez ki biz biriz dedi. Ve küçücük bir çocuk yani. Şimdi gerçekten ruhların oluşu ve düşünsenize beni seyreden güzel ruh. Gözünle görüyorsun, sana göre bir yüz vermiş Allah, hepimizin farklı bir yapıları var. Herkes farklı. Herkes çok, ikizleri bile yan yana koyduğunuzda hepsi çok farklı. Yaratılış çok özel. Tamam, bir yerde yaratıldık. Bu dünya kafesinin içine konduk. Ya annemizin rahmine e, oluşum ve oraya o ruhun gelmesi, kalbin oluşması, bir bebeğin oluşumuyla ilgili videoyu seyrettiniz mi? Defalarca seyrettim. Orada oluşurken omurga yapısı, kalbimiz, annemizin karnının içinde bir sıvıda boğulmadan duruyoruz. Bir göbek bağıyla besleniyoruz. Beni oluşumum daha çok ilgilendiriyor. Çünkü gideceğim yolda o rahmet, e, ölüm geldiğinde Allah'ın da ayetler var ya orada, işte başınıza bir şey asılacak ve sizi biri karşılayacak. O kadar merhametli ki gideceğimiz o boyutta bile bizi yalnız bırakmayacak ve bizi bir karşılayan olacak. Ha, karşılayan olduktan sonra hangi adım, adımlarla nerelere gideriz? O da işte şimdi burada sergilediğimiz amellerle söz konusu olacak. İşte İkizler Burcu da konuştu mu, bir astrolog oldu mu da konu nereden nereye geliyor? Ben Satürn'e başlamıştım. Halbuki tam klasik bir ikizler astroloğu. Şimdi E, hayat Satürn ve e, karmanın lordu sınıyor. Hepimiz sınanıyoruz. Hiç sanmayın ki sınanmayan bir ruh var. Hepimiz farklı alanlardan, bazımız çocuklarla, bazımız eşle, bazımız kardeşimizle, bazımız annemizle sınanıyoruz sevgili dostlar. Şimdi bu özel iki bin yirmi beşten çıkıp güzel uğurluyoruz. Teşekkür ediyorum. Gerçekten yani benim için çok yeni başlangıçları yarattığım bir yıl oldu. Onun için minnettarım. Aldığım tüm deneyimler için de şükran doluyum. Sağlıkla, annem, ailem, hepimiz iki bin yirmi altıya merhaba, merhaba mı dedik? Şükür olsun. Dışarıda fırtına var. Sıcacık evimizdeyiz, şükür olsun. Işıkla aydınlanıyoruz, bir bardak suyumuzu içiyoruz. Yani o kadar özel ki şu bardak su yani. Muhteşem bir şey. Ee, geçenlerde bir belgeselde vardı. Afrika gibi bir ülkede kadınlar saatlerce yol yürüyorlar ve, e, çamurlu suyu evlerine taşıyorlar. Bize bu böylesine güzel ülke, bu kadar, e, varlığın, bu kadar nimetlerin olduğu ve, e, Anadolu toprakları, Mezopotamya, İstanbul, yani Osmanlı, bir yandan Cumhuriyet, o kadar zengin donanımlarıyız ki onun için şimdi bu yeni jenerasyonla beraber yeni yol alacağız. Ama bunun için doğru eylemlerde, e, yol almak, bunun için şükürle yol alabilmek, bunun için hayatın size verdiği fırsatları görebilmek, onun için de çalışmalar yapabilmek önemli. Bu yıl değişime, e, değişime açık olmak, kendi konfor alanına tutunmak değil. Çünkü öylesine hızlı akan bir zamandayız. Konfor alanından da çıkacak sınavlara tabi tutulacağız. Bütüne hizmet edeceğiz Plüto Kova'da. Uranüs İkizler'de icatlar, bilgiler, bu iki bin yirmi altı bambaşka bir yıl olacak. yedi yıl Uranüs'ün İkizler Burcu yolculuğu, e, devam edecek ve haritalarınıza düştüğü noktalarda değişimler kaçınılmaz olacak. Bu sene yine Jüpiter'in retro hareketi, e, on on bir Mart gibi bir durağından sonra on iki Mart'ta retrodan çıkacak. Artık bu retroda karmik etkiler gelecek. Retrodan hallettiğimiz noktalar ondan sonra otuz Haziran'a kadar ileri pozisyonda hızlanacak. Haritalarınızda hangi alanlar varsa orada büyüten enerjiyi, Uranüs'ün ani etkileriyle ani fırsatları yakalama, otuz Haziran'da Aslan Burcu'na yerleştiğinde ki hem on yedi Şubat'ta bir güneş tutulması var Kova'da, neden önemli?
on iki Ağustos'ta da yine şahane bir güneş tutulması var Aslan Burcu'nda. Neden önemli? Çünkü on dokuz Ağustos'ta Ağustos, Ağustos'ta düğümler e, yer değişecek. Şu an biz e, Başak ve Balık, yani hizmet ve e, o akışta kalmayla ilgili karmik etkiler söz konusuyken Güney Ay düğümü Aslan lider olma, gücü eline alma, Kuzey Ay düğümü ama Kova yayma enerjisi ve Kova'daki bir Şubat ayındaki bir güneş tutulması gerçekten hepimizin hayatı çok değişik etkiler altında olacak. Hepimiz değişeceğiz ve hepimiz diyeceğiz ki iki bin yirmi altıda neler oldu? Ve bunları belki biz bu kadar jenerasyon gezegenleriyle ilgili bilgilerle hocalarımızın öğrettikleri kadarıyla yorumluyoruz. Ama ilahi sistemde dokunuşlar çok özel olacaktır. Sistemsel e, hizmetin, e, bilinçli farkındalığın, yaratıcının o merhameti ve kuşattığı sevgiyle yol alabilmek, bilgiyi yaymak. Ben güçlüyüm, koç yıkar yakarım, Ares'im, Mars'ım hızlı, işte aslan, ben ormanın kralıyım, egom. Hayır, tüm burçların güçlü yanlarını ortaya çıkararak balık, e, ruhaniyete hizmet edeceğim ama kurban olmayacağım. Kova bilgiyi yayacağım. Yengeç kabuğumda değil, köklerimi şifalandıracağım. Yani her burcun kendi alanlarıyla ilgili alanlarda doğru adımlar atabilmek ve bu geçişte iki bin yirmi beş bitip iki bin yirmi altıya bu jenerasyon gezegenlerin değişimlerinde sistemin sizi iyi adımlarla görmesi ve o gücü ilahi sistemin size bu yolda payımızı düşeni alarak yol alabilmemiz çok önemli dostlar. Umarım farkındalıklı geçişlerimiz olur. Plüto Kova'dayız, Uranüs İkizler'deyiz ve çok değişen, e, farklılaştığımız bir zaman olacak. Ama değişime açık, hazır olmanız, e, olan sistemin içinde şikayet etmemeniz. Bunda da ne var? Çünkü şimdi balıklar e, Satürn'le denendi, üzerlerinden kamyon geçmiş gibi oldu. Ama bir yandan aslanlar da yoruldu. E, kova da yoruldu. Aslında şu yılın şu şanslısı demekten hiç hoşlanmıyorum. Tamam, balık e, şanslı etkilere girecek. Balığın etkisiyle işte ikizler o değişken burçları rahatlayacak ama emin olun biraz evvel çektiğim tüm yorumlarda her haritanın, her burcun şanslı etkileri var. Değişime hazır olun, uyanık olun, karmik etkileri tefekkürle kabullenin, içindeki dersi alın, takılmayın ve yolunuza devam edin sevgili arkadaşlar. Evet, bakın Biraz evvel kelimem mi? Önünüzdeki teklifler, fırsatlara bakın, yolunuza devam edin arkadaşlar. Umarım ki en güzeli toplayacağımız, iki bin yirmi altıda güzel çalışmalar yapacağımız şahane bir yıl olur. Şansla, bollukla, mutlulukla hepimizin hayatına dokunsun. İyi ki varsınız, iyi ki buradayız. Ben varım, biz varız, buradayız. Bakalım iki bin yirmi altı bize neler gösterecek? Güzelliklerle, şahane etkilerle, pırıl pırıl ki yılın ilk dakikalarında bembeyaz karlarla yola çıktık. Çok güzel olacak, çok inanıyorum. Umarım ki herkesin hayatlarında güzel kar tanelerinin etkileri gibi ışıltılı etkiler hayatınıza yansır. İyi ki tanıştık, iyi ki buradayız, iyi ki varsınız, iyi ki varız. Nice güzel iki bin yirmi altının, e, her günü böyle ışıltıyla geçecek. Tabii ki geçmeyecek, dayaklar yiyeceğiz ama ne yapacağız? Gece yattık mı sabah kalkıyoruz, buradayız. Şükürle var olduğumuz için, sevdiklerim de var olduğu için ben çok şükran duyuyorum. Sevdiklerim de var olduğu için, sevdiğim, sevildiğim için, arkadaşlarım için, her nimetim için sonsuz şükürdeyim. İyi ki varsınız dostlar. Nice güzel videoları iki bin yirmi altıda da karşılıklı paylaşabilmek dileğiyle.